Aa, yavaş konuş, yavaş. Beyler sen Azerbaycan'dır be biliyorsan ben Azerbaycan'dır be biliyim. Sen Azerbaycan'dır be biliyorsan ben Türkçe de be Sen niye Azerbaycan'da bilmem sen? <laughs> bir berber bir berber demiş ki gel beraber berber dikkat aç. <laughs> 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 Öldü ilk ilmeğiden, zırıldık burada. Allah senin Azeriler bana geldi. Yakşı helal. Yakşı ne demek? Güzel mi demek? Tamam demek ayrım mısın çocuğum? Nereden bileyim abla Azeri miyim? Niye bilmiyorsun? Ne bağırıyorsun oğlum bağırma. Lan siz de manada yaşıyorsun. Azerbaycanızı bilmiyorsun sen. Meyve suyu ne demek? Meyve suyu. yok. Soğuk demek değil mi? <laughs> Öyle meyve suyu değildir de. Ne abla? Meyve suyu. Abla senin chatten bana... Sen çölüme sokmak düşüp kaka. Neyse kimdi ne demek? Vuzu atırsa poçver, qonşu dəlib rəhmətə gedib, onu deyir, fenomen idi, bu il rəhmətə getdi. Yes, 2006 nə demək? 2006 demək. 2006 doğum tarixi? Hə, hə. Veb şey məndə görüşürəm nə demək? Ter başvaq sura. Aşağılar 3x-dı. Nə? <laughs> Tərcüməçiəm mən burada qaqa. Qədlullah. Ha, hə, oxuma oları. Tamam, Allah vallahi. <laughs> Allahu <o> ekber. Orda <laughs> da gedib tərbiyənizi göstərirsiz. Küç sizin başınız olsun elə. Çağları çıxırsan sən məcdumla. Gət. Ha, hə, söyür söymə. Devrim bir dəqiqə abla. Devrim ablay desənə, niyə? <laughs> xoşun gəldi deyəsən. Kayfılla. Kayfılla. O yaxşı sözdür. O blatnoy oğlan demək idi. Nəy demək? Sözün deyən oğlan. Tixtıqlar mısınız? Peş, peşerəm. Amma yaxşı sözdür. Peşerəm, peşmerəm, peşerəm. Teşerəm deyir, deşərəm. Dənimə deşər. Yox, e, ümumiyyətlə sözün mənasıdır. Yes 2006. Kamsello. Kamsel numara demek. Baksel, Azersel, nar böyle bir şey. Bak Azerbaycan'dan gelirim seni bayıltarım. <laughs> yani Amsel no'nu böyle okuyan olmamıştı da yani. Efi kim? Efi pek... benim rahmetli Erbin Atası olup. Rahmetli, rahmetli kocam vardı onun babasıydı. Allah rahmet eylesin. Bir gittim ben buna cid, Allah ürünlerine rahmet eylesin. Teşekkür ederim. <laughs> Eşler, çiftlikler misiniz? Laman Moyka. Ne Leman, Leman Moyka. Ha sen burada geldiler ben soruşlar ki Moyka işte değil orada, araba yıkama yeri. Ha senin dükkanın mı var? Ha var Leman Doyka. Leman başı gitmiş. Peki 150, 150 manata görüşürem. E ee, okum öyle şeyleri. anlamıyorum ki. Çiftlikler misiniz gençler? Ay başı Leman. O ne demek? Küfür mü? Boş ver çocuğum boş ver. Ablamı, küfür, ablamı küfür, etmeyin sizi var ya. Kaşın kim kesip ne sen? kim Berber berber. Ne bunu başa düştün? Ne? Ne bunu başa düştün? Ne bunu başa düştün? Neden bunu yaptın mı diyor acaba? Baboş kim? bu Çıldırıcıyım ay Allah. yani onun memleketinde petuks. Petuks nə? Et, evet, horoz demək. Bizdə de horoz. Hadi mən kaçıram. Sağ ol. Tere kaçırdı. Qoca. Ayvız qız, dəfə oynadı bastı. Üz verirsən. Hə, görə başqa tülban var burda. Evdekilər səsim oyandı. Hə, bu vaxtlar açıram, mortaşıram bunları. Привет, малышка. Привет, привет. Как дела? Хорошо. Как дела, Питшок? Э, малыш belə sənin mamandır, belə sənin paşındır. Alışan, alışan hardan taprayalla. Arkadaşlar evet. siz bahçeden mi geldiniz? Benim yayınımı nereden düşüyorum ben senin ekran tıkın? Nereden düşüyorum ben sana? Vallahi ben her, her yerden gelebilirim. Bahçeden bahçeden gelmeyelim. Ben... Şu anda şeyin içinden de çıkabilir misin? Tuvaletin Yo, içinden de tamam. çıkabilir misin? Sen evet. çıkacaksın. Göteş. Bir suyla Furkan. Merhabalar. Uluyere. Sağlam sağlam. Nasılsınız? Yakışıyorum şükür sen ne tersen? İyiyim ben de teşekkür hmm. ederim. Azerbaycan'dan mı katılıyorsunuz? He. Selamlar olsun. Aleykümselam. selam. Bunda yüzünde nur var. Bundan ne ter mırttaşım ben. Sizin için ne, bir Türk söylememi ister yok. misiniz? Azerbaycan'a bir Türk söylememi ister misiniz? He, söyle gelsin. Koyma mırttaşak senden. İmkan Hı. Ben çok severim Azeri insanları. Ya çözdük de ağzıma sıç hmm. bulunan mesela. Şimdilik sesinizi kapatıyorum söylerken açacağım. Yakışırsın, yakışırsın. he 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 yazana bak iki Bir ay doldu niye doldu beni kederlere doldu. Yokluğun ömrünü sardı tütün bastı. Ay yalan, ay Duhul ömrümüz eşən yoxdur vaxt deyir bu bizim mahnı deyir xoxtu bu bizə burdan bura Ay yarım ay vedavaşma tan ki gərsən ürək olmaz ayrılıq Orda biz də belə məhəbbətdən çıxıb məbdə Ayrılıkta sevdadandır, ben bilirim ayrılığı. Ayrılıkta sevdadandır, ben bilirim ayrılığı. E. Ee çok sağ ol, teşekkür ederim. Hamız bir yerde kövreldi, uladık. Bir mahnı var, ya. Azerbaycan mahnı soğuya Azerbaycan. Hangisi? Hansın bilirse. Azerbaycan. Bunu bilmiyorum galiba ya. Ne şey okuyabilirsen aman ayrılık, yaman ayrılık, vırdı küreğime aman ayrılık. Ya şey yapalım mı? Takipleşelim bunları öğrenip size sonra söyleyeyim. Şimdi benden bir şeyler söyleyeyim sizin için. Olur mu? Bizden de olar Çok ben ben ne oğullar ki. Bizi ne kadar sevirsen sen bizi. Se... Ne kadar sevirsen bizi. Ben, ben sizi takip ettim. Ee, daha sonra sizin için Azeri türküleri söylemek isterim eğer kabul ederseniz. Ee, ama şu anlık böyle benden bir şeyler söylesem. Sarı gelini bilirsen sarı gelin. Sarı gelin. Sarı gelini biliyor gibiyim. Ha, onu oku. Saçın uzun hörməzdər, gülüsulu dərməzdər, nəyin mamanaman, sarı gəlin. Oy. Hələ bu oxunu ədəb bilirsiniz? Kim? Mən yoruldum həyatı bilirsiniz? O sizin Mahmud'dur. Evet. Olmaz mı? <laughs> sarı gəlin oxuda? Ondan sonra kimdə? Onlar oxuda. Mən sevecəksiniz bunu. Gerçekten seveceksiniz. Heç şey yox, bu qala daşlı qalan oxu. <laughs> Ama Azeri türkülerini ben şu anda bilmiyorum. Yani çok hakim değilim. Biliyorum, dinliyorum, çok seviyorum. Bak, ama ben şimdi bu TikTok'un palajeniyasına bakıyorum. Ben seni TikTok'a gidip tarifleyecektim ki, bu oğlan geldi, benim mahnımı oxudu. Sal bunu Azerbaycan köşfetine diyecektim. 2100 nefer adam var şu anda benim canlıda. Şimdi ben ne ayırım? Ne deyim? TikTok'a ne cevap verim? Haklısınız. Haklısınız ama Azerbaycan'dan bir türkü şu anda. Ee, Iğdır'ın bir de tamam tamam tamam. Bence benzeyecek. Qədər. Ha, oxox ya. Dur, ey. Ley, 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 ley. Qədər. O deyil ama. Bir dəqiqə. Mmm. Səlam olsun. Kürəsəm adam bu mənasını bilir. Məngədəbəydən gəlirəm dağların arasından.

Benden sonra yaraları sarması ölürüm Ölürüm yar, sevirim yar, öksüzüm ay balam Ölürüm yar, sevirim yar, öksüzüm ay balam Birazcık oldu mu? Leyla çok sağ Güzel ama ben seni gelen defa verişe katacağım bu verişe. Mama sana papakta aran verişine. Ben verişimin adı odur. Anne sana koca arıyorum. Gel bu verişe gelen defa Azerbaycan manası. Sarı gelin. Tamam. tamam. Bir de Azerbaycan. Yaz tamam. Sıkacak. Tamam öğreneceğim size söyleyeceğim. Yaxşı. Diyor özüne Kaka tamam. bırak. bırak. <laughs> Ölçəyim şu anda. Bəs inanmdət edibsə TikTok-a tərifləyəcəm. Ay aman le le le. Ağdırə. Gəşəyədir <laughs> atım biraz saral.